Merhaba, ben Serdar Güneş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bu videoyu hareket kontrol tekniğine giriş dersinin ödevi olarak çekiyorum. Ders ikiden kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, kayış kasnakta kalmıştık. Kayış kasnak, e, kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. E, aynı zamanda endüstride en çok kullanılan aktarma elemanıdır. En önemli özelliği hareketi uzak mesafelere ucuz bir şekilde iletebilmesidir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket, döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanmaktadır. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli bir rol oynamaktadır. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılırlar. Yani uzak mesafeler aktarmada. Burada kayış kasnak görselini görüyoruz. Bu sistem genelde hızı yavaşlatıp momenti arttırmak için kullanılan bir sistem. Aynı zamanda kayış kasnak sistemlerinde kaçırma özelliği bulunmakta. Bu şekilde Birol Hoca'nın notlarına kendi notlarımı da ekledim. Kaçırma özelliği kayış sisteminde sürtünme veya gerginliğin artıp azalmasından dolayı kaçırma meydanı, kaçırma olayı meydana gelebilir. Bu durum yerine göre istenen ya da istenmeyen bir özellik olabilmektedir. Konum kontrolü yaparken kaçırma olmasını istemeyiz doğal olarak. Fakat bu özelliğin mekanik bir sigorta görevi gördüğü durumlarda bulunmaktadır. Devam edersek kayış kasnak sistemlerinin başlıca üstünlüklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturur. Birbirlerinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareketi iletebilmektedir. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Ani yük büyümelerini iletemez, bu nedenle bir emniyet elemanı olarak da çalışır bahsettiğimiz üzere. Buna karşılık olarak da dezavantajlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Kayış ve kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Bu kaymalar ve kaçırmalar oluşuyor yani. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmalarındakine göre daha büyük bir zorlamaya maruz kalırlar. Yani e, bu aradaki mesafe eğer uzarsa buradan e, destek olarak gerginliğin sağlanması e, gerekmekte. Fakat bu da e, buralara, bu kısımlara e, bir fazla ekstra bir yük bindirmekte. Bunu söylemek istemiş yani. Devam edersek kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış mekanizmaları, mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. Bunların yanı sıra dişli ve mafsallı kayış tipleri de mevcuttur. E, dişli kayışın hareketi iletme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündedir ama. E, ayrıca hassas cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlarda kullanılabilmektedir.
Burada da dişli kayışı bir görselini görüyoruz. Dişli kayış mekanizmaları konum kontrolü yapılacak sistemlerde tercih edilmekte. Devam edersek de zincir mekanizmalarına geliyoruz. Bisikletlerden tanıdığımız bir sistem bu. Zincir mekanizmaları da kayış kasnak sistemleri gibi hız ve moment dönüşümü için kullanılan sistemler. Zincir mekanizmaları dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının, mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilmekte. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizmasıyla benzerliği ise döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir eleman bulunması. Kayış kasnak sistemlerinin aksine gerdirmeye ihtiyaç yok bu sistemlerde. Zincir boşluğunun yön değişimine göre değişmesi sebebiyle, yani şuradaki şurada oluşan boşluktan bahsediyorum burada. Genellikle aynı yönde hareket eden sistemlerde tercih ediliyor bu zincir mekanizmaları. Yani sürekli aynı yönde dönüyorsa eğer bu boşluk herhangi bir değişime uğramayacağı için e, kullanımı kolay oluyor. Bir tercih sebebi oluyor. Devamında zincir mekanizmalarının e, üstünlüklerini sayacak olursak oldukça uzak mesafelerini e, güç, hareket, güç ve hareket iletebiliyorlar. Hareket şekle bağlı şekil bağı ile aktarıldığından istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanıyor. Yani kayma mümkün olmuyor aynı yöne doğru hareket eden sistemlerde. Bir milden, milden aynı anda birkaç mile hareket iletilebiliyor. Yani bu şekilde bu noktalardan mesela farklı şeyleri de bağlayabiliyoruz buraya. <clears throat> Son olarak da çeşitli ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösteriyor. Yani kir, pas, toz, rutubet ortamlarında rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ve son olarak da e, oldukça iyi bir verime sahip. yüzde doksan altı ve doksan sekiz civarlarında bir verime sahip. E, dezavantajlarını ise şu şekilde sıralayabiliriz. Oldukça ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşturuyor zincir mekanizmalar. İletim hızının sahip olmaması, sabit olmaması, kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerin <clears throat> oluşarak sistemin gürültülü çalışmasına sebep oluyor. E, dikkatli bir montaj ve bakım, yani iyi bir yağlama gerektiriyor. Böyle dezavantajları bulunuyor zincir sistemlerinin. E, zincir mekanizmalarının sınıflandırılması esasen zincirlerin şekillerine bağlı oluyor. E, bunlar rulolu manşolu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, özel kademeli rulolu, menteşeli, baklalı zin, yani tipleri bulunmakta. Hareket iletiminde ise en çok rulolu, manşolu ve dişli zincirler kullanılmakta. <clears throat> Buradan devam edersek dişli mekanizmalarına geliyoruz. Hareket iletim elemanlarından olan dişler bir milden diğer bir mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve moment, momentin değişiminde kullanılmaktadırlar. Burada devam edersek ilk olarak düz dişlileri görüyoruz. <clears throat> Silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklardır. Yani burada eksenlerin paralel olduğunu görüyoruz. Dıştan birbirini çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir. Yani bu sağa dönerse eğer bu da sol tarafa dönmüş oluyor. İçten olduğu takdirde ise dönüş yönleri aynı oluyor.
Birbirini çeviren düz dişlilerin milleri birbirine paraleldir. Evet, bu tipli, bu tip dişliler orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılırlar. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark denmektedir. Bir diğer dişli ise helis dişliler. Helis dişlilerde eksenler paralel olmak zorunda değil. Yani üç ayrı eksende de kullanılabildiğini buradaki görsellerde görüyoruz. <clears throat> Tabii ki üretimi e, biraz daha zor oluyor doğal olarak. Şekli sebebiyle. Şekil olarak silindirik ve dişleri ise eksene göre dönük olan dişler, dişlilerdir. Düz dişlilere göre e, dişlerin birbirini kavraması daha fazladır. Böylece moment aktarım gücü daha yüksek oluyor. Helis diş, dişli çarklar millerin üç konumunda da kullanılabilirler. Yani bu görsellerde gördüğümüz gibi. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik, ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişi güzel bir açı olan miller olarak sıralanabilirler. Devam edersek de konik dişlileri görüyoruz. Uzantıları birbirini kesen miller için kullanılırlar. <clears throat> Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. E, diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlilerin doğrultusu eğik olan konik dişlilere ise helis konik dişlidir. Yani bu şekilde bir yapısı varsa e, böyle hitap ediyoruz. <clears throat> Helis konik dişlilerin büyüklerine aynı, küçüklerine ise mahrute adı verilmektedir. Devam edersek de sonsuz vida ve dişli çarkları görüyoruz. Sonsuz vida ve dişli çark eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılmaktadır. İletim oranı kırkta bir, altmışta bir gibi çok düşük değerlerde olabilir. <clears throat> Buraya yine bazı notlar aldım. Motor milinden döndürürsek dönüş hareketi sağlanır fakat çarktan döndürürsek genellikle dönüş hareketi olmayacaktır. Vinç ve asansörlerde kullanılan bir sistemdir bu. Yani sonsuz vida ve dişli çarklarda tek yönlü bir e, dönüş sağlanabilmektedir. <clears throat> Sonsuz vida ve karşılık dişlisi genellikle vinç, asansör ve ceraskal ve benzeri işlerde kullanılmaktadır. Burada da söylediğim gibi. Devam ediyorum. E, kremayer dişliler var. <clears throat> Dişli çark sistemiyle doğrusal hareket üretmek için kremayer ve dişli çark kullanılır. Kremayer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir. Yani bu şekilde uzanan. Bu sebeple düzleme üzerine açılır. Karşı, karşılık dişli ise kremayer ile aynı adıma sahip e, olan bir dişli çarktır. Kremayer dişlilerin avantajları çok büyük momentli ve hızlı sistemlerde kullanılabilirler ve lineer hareket için kullanılmaktadırlar. Dezavantajları ise dişli boşluk oranı yüksektir ve pahalı bir sistemdir. Bu şekilde notlarımı almışım. Dişlilerin ardından da kaplinlere geliyoruz. Kaplin bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme aktarma elemanıdır. <clears throat> Tabi bu görevi yaparken aynı zamanda güç kaybına veya balanssızlık sebebiyle arızaya sebep olmamalı. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemeli. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik bir sigorta görevi almalı. Sistemler normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal edilmiş olmalıdır. <clears throat> Burada yine aldığım bir notu görüyoruz. Kaplinler aynı zamanda mekanik sigorta olarak kullanılabilirler. Yani bu araya koyulduğunda kırılarak güvenliği sağlayabilirler. Kaplinler eksensel, açısal veya yatay kaçıklığın bulunduğu yerlerde kullanılabilirler. Bunların da görselleri bu şekilde gösterilmiş. Kaplinler kullanıldıkları yerlere göre A, B, E, H, I, M, E, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipli olarak imal edilebilirler. Burada da kaplinlerin görsellerini görüyoruz. <clears throat> İkinci dersimiz de bu kadardı. E, amatörce hazırlanmış veya acele olmuşsa e, özür diliyorum. E, devam eden videolarda daha iyi olacağına inanıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.